Pazartesi günü önemli bir e, davet aldığınızı aslında biliyorduk ama e, Sayın Murat Kurum böyle bir davet olmadığını Ulaştırma Bakanı ile görüştüğünü, sizin de kendi kendinize hayali davetlerde bulunduğunuzu e, ileri sürdü. Ulaştırma Bakanlığından size e, Kazlıçeşme çeşme raylı sistem attığı için bir davet geldi mi gelmedi mi? Gerçekten böyle mi söyledi? Vallahi ilginç. Yani burada kameralara mı söyledi yani böyle evet, bir açıklaması da. bu şekilde. Ya bununla gurur duydu yani davet almadığından evet. dolayı. Valla ben ben neyse ben buna ee, cevap vermeyeyim de bu buna bu şekilde cevap veren bir akla şaşıyorum yani. Hani mesela böyle bir şey olsa ki öyle bir şey yok. Chat raporu konusunda yalan konuşan biri bu konuda da yalan konuşuyor. E, ama yani böyle bir cevap vermek yani bir yere davet abi davet edilmedi. Mutlu mu oldu yani <gülüyor> çocuklar? <laughs> Allah'ım. Allah akıl versin, Allah akıl versin. Pazartesi falılacak mısınız? Yani bize bize bir davet yapıldı ama süreçleri Pazartesi görelim bakalım. Peki bir adayın Bakan'a bunu sorduğunu da söylemesini nasıl yorumluyorsunuz bizzat? Bakanla da görüştüğünü söylüyor çünkü. Yok ben Bakanla görüşmedim tabi, bana gelen süreci biliyorum sadece, gördüğüm davetiye kartını biliyorum. Ama çok üzüntü verici ya. Yani bir belediye başkanı adayı ve mesela şu açılışlarımızı biz bütün devlet birimlerine gönderip davetlerimizi yapıyoruz. Lokal olanları o ölçekte yapıyoruz. Mesela buraya ilçe belediye başkanı vesaire. Ya da İstanbul ölçeğindeyse valisi, hatta bazı ölçektekileri bakanlığı, hatta cumhurbaşkanına davet yollarız. Davet etmek bizim kültürümüzdedir. Davete icabet etmek bizim kültürümüzde, inancımızda vardır. Yani bundan mutlu olan bir belediye başkanı adayı vay be. <laughs> Allah akıl versin. Neyse. Efendim Allah akıl bir versin. de Murat Kurum yine e, Kandil Uzlaşısı'nın adayı olduğunuzu yine de üstüne bir de Sancaktepe'de DEM Parti bayrakları var dedi. Biraz da kanıt olarak bunu gösterdiğini söyledi. Hı. Kendisi siz ne diyeceksiniz? Yani İstanbul e, gündemi İstanbul olan arkadaşların e, sabrı e, birkaç hafta sürebildi. E, ve bu yolda e, daha çok şeyler söyleyecekler. Hepsine birden bu millet sandıkta cevap verecek. Yalanlarına, iftiralarına boğulacaklar. E, hem de öyle bir boğulacaklar ki bu yalan ve iftira siyasetinde e, per perişan olacaklar. Çok çok kötü e, cümleler kuruyor. Çok acemi bir arkadaşmış ya. Yani daha birkaç haftada bütün acemiliğini ortaya dökmeye başladı hani kendimi diyor mı dedirtiyor şunu şunu şöyle şöyle söyle mi diyorlar bilmiyorum ama ben ikinci temennimi duamı yineleyeyim yine Allah akıl versin diyeyim başka bir şey demeyeyim kendisinin bir daveti de var 650 bin konut üzerinden tartışma sizde bir maliyet ortaya koymuştunuz e nasıl yapılacağı konusunda sizi staja davet ettiğini söyledi <laughs> De dedim ya yani çok da vakit ayırmak istemiyorum e, müstakbel adayın e, bu sözlerine e, çünkü çok vaktimi alabilir ama şunu söyleyeyim yani Türkiye'de özellikle staj ve çıraklık sigortası mağduru olan e, on binlerce yüz binlerce insan var Türkiye'de ve bunlar sokaklarda gösteri yapıyorlar bir ülkeye bakanlık yapmış biri ya da bu şehre e, bu şehre belediye başkanı aday olma sıfatına sahip müstakbel aday olmaya sıfatına sahip bir isim e, staj, e, stajyerlikle dalga geçiyor bu söylediğiyle. Hani şunu söyleyeyim e, chat raporu meselesinde bile süreci kavrayamayan, anlayamayan bakın İliş'teki olay çok büyük bir tabiat zararı verecek bir olay. Milyonlarca ton ağırlığındaki e, süreç e, orada büyük bir siyanür atığına ve tah, tamiri mümkün olmayan arızalara sebep olacak hiçbir şey yokmuş gibi ortalıkta geziyor. Önce bu sorum, bunun sorumlusu ÇED değildir dedi. Bunun sorumlusu Çet raporudur. Yani ÇED ve Şehircilik Bakanlığı bu işin sorumlusudur. İki türlü sorumlusudur. Bir Çet raporunu düzenler. İki, sonra bu çet raporu üzerinden de buradaki süreçleri denetler ve ne denetleme ki şu anda oradaki olan olay çok net, ÇED'e uygun bir imalat yapılmamıştır ve e, ne yazık ki o güzelim canım Erzincan'ın, canım il için ve çevresinin ki bunun ucu ta Fırat boylarına kadar, e, nehrine kadar akacak gidecektir, başka şehirleri de etkileyecektir ama bunlar... Ne çevreyi ciddiye alırlar, ne şehirciliği ciddiye alırlar. Hayatlarında tek ciddiye alacakları şey ki öyle büyüdüler, öyle yetiştiler, öyle bir görev süreci yaptılar. Tek yaptıkları şey bir kişiye e, itaat etmek, bir kişinin emirlerini, buyruklarını yerine getirmek. Öyle olduğu için çevrede, şehircilikte umrunda değil. Bu milletin milli duyguları, manevi duyguları da umrunda değil. Çok net ifade ediyorum. E, ama dediğim gibi az önceki iftiraları. Bu sözleri, bu söyleyiş tarzları vesaireleri birçok bilgiden yoksun bir arkadaşımız olduğunu, yoksun bir müstakbel adayla karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha bize gösteriyor. Üçüncü duamla sorularınızı sonuçlandırayım. Allah yine akıl versin diyeyim, ne diyeyim.